Bugün iphone 6s telefonumuzun dış ekranını değiştireceğiz. Komple şu şekilde sipariş verdik. Dokunmatik ile beraber geliyor içerisinde. Tamir takımı da içerisinde hediye edildi. Soketleri ayırmak için, ekranı çıkartmak için aparatlar mevcut. Vantuzla ekranı çıkartıyoruz. Bir tane düz, bir yıldız, bir de tors olarak 3 tane de tornavida gönderiyorlar bize. Değişimi oldukça basit. Ben daha önceki telefonlarımda denemiştim. Yapmıştım. Bu altta iki tane vidası mevcut. Bunları çıkartmanız gerekli. Ama bu telefonda zaten ekranın alt kısmı kırıktı. Belki vidalar gelmeyebilir. Aynen, vidalarımız gelmiyor. Onları daha sonra çıkartacağım ben. Buradaki soketleri ayırmamız gerekiyor. Ekran, dokunmatik ve kameranın bir de öndeki sensörlerin olduğu soketler mevcut burada. Çıkartırken bunları zedelememeye özen gösterin. Ekran bu şekilde çıkartıldı. Alt tarafta anakartı bu bölgede. Hoparlör kısmı, şarj entegresi kısmı, bataryası ve kameranın olduğu bölüm. Bu şekilde kalıyor. Ekranımız söküldüğü zaman böyle arkasında bir metal bir levha oluyor. Bunun burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, bir de şurada bir tane daha vidası var. Yıldızlık bunlar. Bunları yıldızlıkla sökeceksiniz. Bunu çıkartmanız gerekiyor. Öndeki görüş sensörü var. Işık sensörü vesaire var. Onu, kamerayı ve bir de home butonunu almanız gerekiyor. Çünkü yeni gelen ekranın üzerinde kamera, home butonu, ışık sensörü, herhangi bir hiçbir şey yok. Sadece LCD ekran ve dokunmatik panel mevcut üzerinde. Bu home butonunun arkasındaki sabit duran, sabit tutmasını sağlayan demir parça. Önceden ekran değiştiği için içerisindeki bir tane vida kaybolmuş. Bu arkadaki metal levhayı alacağım şu an. Vidalarını kaybetmemeye özen gösterin. Hani aslında şeyde N11'de hepsi burada da bunların vida seti komple satılıyor ama siz yine de dikkat edin. Önceki ekranı takan arkadaş home butonunu takmamış veya taktı sonradan çıktı, bilmiyoruz. Home butonu şu şekilde aldık.
Yanlardan bu yıldız vidaların hepsini ayırıyoruz. Komple arka demir paneli çıkartmamız gerekli. Ondan sonra ışık ve ön kameradaki soketleri ayıracağız. Buradaki metal levhayı ayırdıktan sonra bu metal levhanın arka kısmında ön taraftan gelen home butonunun kablo entegresi var. Ama metal levha olmadan home butonunu çalıştıramıyorsunuz. Bilginiz olsun. Önemli. Yani burasına dikkat edin. Buradan elektrik şeyler geçiyor, voltajlar geçiyor. Buradan sadece şu anda alacağım ışık sensörü ve kamera kaldı. Onun haricinde bu ekranda herhangi bir işim kalmadı da. Cihazın ön kamerası, ışık sensörü ve kızılötesi sensörü. Bunlar yeni ekrana montaj edilecek. Burası da ön ahize kısmı, ön hoparlör kısmı. Bunları takarken temizlerseniz daha iyi bir ses gelir konuşmalarda. Üst kameramızın, hoparlörümüzün montajını tamamladık. Şu anda şu metal levhanın montajını tamamlayacağım.
Home tuşu takıldı. Ön hoparlör, ön kamera ve lazer de takıldı. Şu anda hepsi takılı mevcut üzerinde. Telefon üzerinde denemesini yapacağız. Bu pin uçlarını buraya takmamız gerekiyor. Bakın 1, 2, 3, 4. 4 tane pin ucumuz var. 4 tane de yuvamız var. Yerine oturturken dikkat edin. Ufak bir çıt sesi duymanız lazım oturduğu zaman. Yani bütün hepsi yerine oturdu. Normalde burada bir kapak olması lazım. Videonun başında dediğim gibi telefonun önceden ekranı açıldığı için bu kapak bazı vidalar içerisinde eksik, mevcut değil. Şimdi telefonun açılışını yapacağız. Dokunmatiğimize bakacağız. Tam kapatmıyorum o yüzden.
Evet arkadaşlar, telefonumuzu toparladık. Alt kısmındaki şeyleri de taktık, vidaları. Ama sorun telefonun anakartındaymış. Gerçi ekranı da sıkıntılıydı. Ekranda hiç görüntü yoktu o ekrandayken, eski ekrandayken. Bunu taktıktan sonra ekrana bir şey geldi. Yani şu anda gözükmüyor ama arka plandan ışık gelmiyor.
Yani şu an ekranın dokunmatiği yerinde, uygulamalar çok sönük bir şekilde gözüküyor. Ama arkadan LED ışık gelmiyor. O yüzden kullanması çok zor. Bu şekilde kullanılamayacağı için bir telefoncuda anakart tamiri görmesi gerekiyor.
Lehim atılması lazım.
Aynen şu kısımda, yani buranın tam arkasında kalan anakart kısmında büyük ihtimal bir direnç kopması, bir lehim atması gibi bir şey olduğunu tahmin ediyoruz.
O da düşmeden herhalde hasar aldı.
Onu evet, düşmeden dolayı hasar almış olabilir. O yüzden biz bunu bir telefoncuya götüreceğiz. Çünkü bizim evde yani yapılabilecek bir şey değil.
Evet.
Onun için çok küçük lehim makinesi, aynen yani havya ve şey lazım.
İnce bir iş istiyor.
Hatta mikroskop altında falan yapılıyor bazı şeyler, bu tarz lehimler. Ondan dolayı şu an yani bizim yani evde yapılabilecek bir şey değil. Bu videoluk bu kadar. Yani en azından ekran değiştirmeyi gösterdik.
Umarım faydalı olmuştur.
Sizin sadece sıkıntınız ekrandaysa, ekranınız çatlaksa veya ekranınız bozulduysa aynen öyle.
Ekran kendine gelir yani değiştirdikten sonra.
Hani bu videoyu izleyerek, yani bu video size kılavuz olabilir.
Bu tarz. Bu arada arkadaşlar lafını böldüm Ayberk.
Hı hı.
Eğer bir sorunuz varsa her şey gözükmüyor burada açıdan dolayı. Hani onu nereye taktık, bunu nasıl yaptık gibi yorumlara yazabilirsiniz. Elimizden geldiğince yorumlarda cevap veririz aklınıza takılan sorulara.
Evet.
Bu videomuz da böyle olsun.
Hı hı. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Videoyu beğenip yorum atarsanız seviniriz. Abone olmayı unutmayın.
Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.